Günaydın.
Günaydın Simge Hanım.
Hayatım günaydın.
Günaydın.
E cicişler nerede?
Şimdi inerler. Yukarıda üstlerini değiştiriyorlar.
Hafta sonu olunca iyice keyif yapıyorlar. İçeri girsenize canım. Niye kapıda bekliyorsunuz?
Hayatım, yapmamız gereken öyle çok şey var ki nasıl yetiştireceğiz bilmiyorum. Evin dekorasyonu, nikah işlemleri, davetliler, sonra yer bakmamız lazım.
Telaş etme Simgeciğim, yavaş yavaş her şeyi hallederiz.
Aa, yavaş yavaş olur mu? Düğüne kadar her şey tamam olmalı. E, perdeleri değiştirelim ilk önce diyorum. Sen ne dersin?
Perdeler mi?
Perdeler mi? Bence perdeler çok güzel.
<laughs> Perdelerin diyorum boğucu bir havası var. Aa, sonra şu koltuklar.
Anne, bir koltuk kaç Y T L biliyor musun? Fazla masraf yapmayalım.
Prensesim ne kadar tutumludur.
Çok.
E, <laughs> e bu dağınıklığa bir son vereceğim canım. Hiç merak etme.
Ne diyorduk? Bazı şeylerde tutumlu olmak gerekir. Ama bazı şeylerde de paraya acınmaz. Örneğin yurt dışı eğitimim.
Yurt dışı eğitim mi?
E,
Evet, İsviçre'deki Leydilik Okulu'na gideceğim. Tabii seçkinler için özel bir okul.
e, kızım.
Ya bir dakika anne. Şimdi gitmek istediğim okulun bir yıllık ücreti yirmi beş bin Y T L.
<laughs>
Eski paraya göre yirmi beş milyar olduğunu düşünürsek, ayda sadece yirmi beş bin bölü on iki eşittir. Ayda iki bin Y T L'ye falan gelir.
Çocuk işte, istekleri hiç bitmiyor.
Aynen öyle.
Tamam Özgeciğim. O zaman gelsin bakarız.
Teşekkürler babacığım. Bu haberi hemen kardeşlerime vermem lazım.
Sen de orada oturacağına kalk bir su getir bana. Hadi. Bak Hakan'cığım, gerçekten sen benim zevkime güven hayatım. Bu perdeler çok boğucu bir hava veriyor eve.
Güvenmez olur muyum?
Yani şöyle daha canlı renkler alalım. Ha, ne dersin?
Bence fena durmuyor ama...
Sonra bak, diyorum ki şu sehpayı da değiştirsek mi acaba?
Neden olmasın?
Dün Nişantaşı'nda gezerken çok güzel bir sehpa gördüm. Acaba gidip beraber baksak mı?
Tamam söz, birlikte bakarız.
Ay hayatım, yoksa biz hiç uğraşmasak da bir dekoratör getirip evin tamamını mı değiştirsek? Şöyle canlı canlı renkler, ferah ferah eşyalar. Hı? Ay.
Simgeciğim güzel biliyorum ama...
Bak ne diyeceğim. Şuraya bir piyano koymalıyız. Özge müziğe karşı çok yetenekli. Hem de dekoratif olarak güzel durur. Ne dersin?
Dekoratif olarak mı?
E, yani zengin ve çağdaş görünür. Ay ne dikiliyorsun orada?
Suyunuz.
Ver.
Simge iyi misin? Neyin var? Ne oldu?
Ay! Ay bu kız beni öldürmek istiyor. Hakan yandım. Aa!
Ne koydun suyun içine?
Hiç, için isterseniz.
Ah! Ah!
İyi de bu normal su.
Evet.
Ay normal suysa boğazım niye çayır çayır yanıyor?
Bir dakika canım. Ben sana meyve suyu getireyim. Tut.
Küçük cadı seni. Bir şeyler karıştırıyorsun ama seni yakalarsam. O zaman elimden çekeceğin var.
Neden bahsettiğinizi hiç anlamadım Simge Hanım. Oh, çok güzelmiş. İçin iyi gelir.
Çık git be.
Şimdi beni iyi dinleyin bakalım çocuklar. Önce harçlıklarınızda bir düzenleme yapmamız gerekir.
Ne diyor bu ya?
Ne bileyim. Anlamayacak bir şey yok. Bundan sonra daha az para harcamanız gerekecek.
Neden? Hakan oğlum iflas mı etti?
Hayır tabii ki. Yurt dışındaki Lady'lik okuluna gitmem için bir hesap yaptım. Buna göre de ayda iki bin Y T L falan gerek. Sizden daha tutumlu olmanızı istemek zorundayım. Öyle ikide bir hamburger dondurma almak yok. Harçlıklar da yarıya iniyor.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Senin paranı da anne versin evladım.
<clears throat> Şunu ben yalnız mı döveyim yoksa yardım eder misiniz?
Seve seve ederim.
Ay aman çocuklar, aman aman aman.
Gel bak.
Artık ben de kardeşinizim. Sözlerinize dikkat edin.
Özge, en iyisi sen aşağı in artık. Siz de çabuk olun bakayım hadi.
Niye?
Çok mu özlemiş bizi Simge Hanım?
Aa, ne ayıp çocuğum. Hadi hadi giy pabuçlarını giy.
Duymadınız mı? Annem sizi bekliyor. Sallanmayın.
Daha iyisin değil mi Simge?
Ay evet. Ama o aptal kızın verdiği suyun iğrenç tadı hala buramda.
Hayret. Ben de içtim. Tadı normaldi.
O kızdan korkuyorum hayatım. Çok garip biri. Nasıl desem ürkütücü. Söylesene gitsin.
Çocuk olma Simge. Kendi halinde bir kız. Merak etme, gidecek zaten. Bizimle yaşayacak hali yok ya.
Orası hiç belli olmaz.
Hadi iyi günler çocuklar.
İyi işler babacığım.
Babacığım mı?
Babacığım mı?
Şşş çocuklar. Sakin olun. Ne hissettiğinizi gayet iyi anlıyorum.
O bizim babamız.
Pis patates suratlı babamızı sahipleniyor.
Şuna bak nasıl da sarılmış babama.
Yapma Yağmur, sakin ol.
Hayır, hiçbir şey düzelmeyecek işte. Sizi kurtarmaya geldim demiştin ama hiçbir şey yapmıyorsun.
Sana söz veriyorum, her şey yoluna girecek. Yalnız biraz sabırlı olmamız gerekiyor, tamam?
Tamam.
<laughs> Tamam canım. Ben Özge'yi bale kursuna bırakıp hemen işe geleceğim.
Ofiste görüşürüz.
Hı hı.
Hadi çocuklar. Makbuş Sultan, akşama görüşürüz.
Güle güle evladım.
Görüşürüz Nana.
Evet cicişler. Artık hafta sonları aylaklık yok. Bakın Özge ne güzel bale kursuna gidiyor. Emre'cim seni halk oyunlarına, Yağmurcuğum seni de eskrime yazdırdım. Artık öğlene kadar uyumak yok. Anlaştık mı cicişler?
Kursa filan gitmeyeceğim.
Ben de.
Evet Makbule Hanım, gelelim size. Nikahımız kesinleştiğine göre artık sıra size güzel bir huzur evi bulmaya geldi.
Hakan oğlum o konuyla ben ilgileneceğim dedi.
O zaman sık sık Hakan'a hatırlatın da unutmasın. Biliyorsunuz işleri çok yoğun. Bu arada siz de maşallah bir ziyarete geldiniz, buraya çöreklenip kaldınız. Ay pek rahat birisiniz vallahi.
Nana benim misafirim.
Anladık da bu kadarı da yüzsüzlük olmuyor mu?
Hakan kalabileceğimi söyledi.
Hakan he? Bu ne samimiyet? Hakan Bey değil yani. Usul erken bilmediğiniz her halinizden belli zaten.
Simge Hanım.
Kiminle nasıl konuşacağımı siz mi öğreteceksiniz bana? Benimle uğraşacağınıza şu evin haline bir bakın.
Ne varmış evin halinde?
Bu ne? Iy, pislik içinde. Ay, ay. Heh, heh, bak bak iğrenç. Ay! Ay bu ne? Ay öyle bir fare. Ay! Ay pisliğinize bakın. Hakan bunu görünce bakalım ne diyecek akşama.
Ay nereden çıktı ölü fare? Ne işi var burada?
Anne bunlar beni odalarına almıyorlar.
Nana bir baksana ya, odamıza gelip beni deli ediyor.
Gel canım.
Şşş, bir dakika çocuklar. Bakın cici anneniz ne bulmuş.
O ne? Ay yazık, öyle bir fare.
Yok yok, bence ölmemiş daha.
Ya yaşasın bir fare oldu. Onu besleyelim değil mi Nana?
Tabii canımın içi, tabii ki.
Ay öyle değil miydi o fare Özge ya?
Ya vallahi öyleydi.
Ne oldu? Çok mu korktunuz?
Hadi anne hadi bu pis evden gidelim ya hadi.
Sen görürsün. Seninle işim daha bitmedi.
Bahçeden mi girdi acaba? Allah Allah, Allah Allah.